Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay heves ve coşkumuzu arttırabilir. Yeni hedefler belirleyebiliriz. Çevremizdeki genç erkek figürler, kardeş ve akrabalar, spor, seyahat ve eğitim gibi konular planlarımızı etkileyebilir. Sabah saatlerinde ilişkilerimize daha fazla odaklanabiliriz. Bu saatlerde yüksek özgüven aşırı bencilliğe de neden olabilir. Her türlü ilişkide eşitlik ve paylaşım dengesine dikkat etmeliyiz. Bugün baş ve baştaki organlarımız daha hassas olabilir. Kronik baş ve migren ağrıları artabilir. Gereksiz stresten uzak durmalıyız. Spor yapabilir, açık havada zaman geçirebiliriz. Akşam saatlerinde ilgimizi çekecek ilginç ve sürpriz haberler duyabiliriz. Bazı hedeflerimize bizi ulaştıracak güçlü destekler almamız, hızlı gelişmelerle karşılaşmamız da mümkün. Heyecan ve stres hissedebileceğimiz bu saatlerde ilişkilerimizde dengeyi de korumaya çalışmalıyız.